Evet arkadaşlar, onuncu sınıf kimya dersinde ikinci adımdayız. İkinci adımımız asit ve baz tepkimeleri. Sistemimize girişimizi yapıyoruz. onuncu sınıf kimya dersini seçiyoruz. Sayfamıza gidiyoruz arkadaşlar. Asit ve bazların tepkimeleri karşımıza çıktı. Asit bazların tepkimeleri, asidin ne olduğunu öğrenmiştik birinci adımda. Suya H artı iyonu verenler asit, O H eksi iyonu verenler bazdı. Ee, saf su nötr olduğu için H ve O H iyonlarının derişimi birbirine eşitti arkadaşlar. Asitler H iyonu baz, O H iyonu veriyordu ama temel prensibimiz neydi? Asitlerde H artı iyonu fazla, bazlarda ise O H iyonu fazla. Her ikisi var ama biri diğerinden fazla. Ee, bazlar suda çözündükleri zaman O H iyonunu arttırıyorlar. Ee, asitler suda çözündüğünde H iyonunu arttırıyorlar. Bu şekilde bir yorum yapıyorduk. Sulu çözeltilerle ilgili e, molle ilgili bir bilgi var. Eğer H'ın mol sayısı, yani H'ın miktarı ile O H'ın miktarı eşitse ortam nötrdür. Eğer H'ın miktarı, H artının miktarı O H eksinin miktarından fazla ise ortam asidik. H artının miktarı molü O H'tan küçük ise ortam baziktir. Dikkat ederseniz hangisi büyükse H ya da O H'tan onun özelliğini gösteriyor arkadaşlar. H büyükse asidik, O H büyükse bazik özellik gösteriyor. Asit ya da baz özelliklerinin denklemlerini yazmak için bazı asitlerin formüllerini de bilmek gerekiyor arkadaşlar. İşte hidroklorik asit H F L, hidroflorik asit H F, nitrik asit halk arasındaki ismi kezzap H N O üç, sülfürik asit H iki S O dört, karbonik asit H iki C O üç, koladaki asidin bir türevi, fosforik asit H üç P O dört ve asetik asit C H üç C O O H şeklinde sınıflan sıralamış. Bazılarda ise görüyorsunuz sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, N A O H, K O H, kalsiyum hidroksit, kalsiyum hidroksit şurada görüldüğü gibi, magnezyum hidroksit, baryum hidroksit ve amonyak. Amonyağa dikkat edin arkadaşlar, bu bir bazlı, onunla ilgili sıkıntılar karşımıza çıkabilir. Nötrleşme tepkimeleri ve pH kavramı. Nötrleşme neydi? Asit ve bazların tepkimeye girerek tuz ve su oluşturmasına nötrleşme tepkimesi deniyor gençler. Eğer e, asit baz tepkimeleri sonunda su çıkmazsa nötralleşme tepkimesi olmaz arkadaşlar. Mutlaka su çıkıyor. Nötrleşme gerçekleştikten sonra ortamın ille tam nötr, yani pH'in yedi olması gerekmiyor. Nötrleştikten sonra hangisi fazlaysa onun özelliği gösterilebiliyor. E, asidik ya da bazik olduğunu nasıl anlıyorduk nötrleşmelerden sonra ya da genel anlamda? E, indikatörler yardımıyla bunu takip ediyoruz. E, nötrleşme tepkimesinin tamamlanıp tamamlanmadığında yine indikatörlerle takip ediyoruz. Turnusol kağıdı dediğimiz gibi en bilindik indikatörlerden biriydi. Asitlerde kırmızı, bazlarda mavi renk alıyordu.
P H kağıtları denen şeyler var. Artık turnusol kağıtları eski domode oldu. Yerine P H kağıtları denilen kağıtlar var. Bu P H kağıtlarında suya daldırdı, çözeltiye daldırdığınız zaman P H'ının değerine göre şuradaki belirtilen renkleri alıyorlar arkadaşlar. Buna göre P H değerinin ne olduğunu anlıyorsunuz. Bu daha nasıl diyelim, daha güvenilir, P H değerinin daha ayrıntılı veren bir kağıt. E, turnusol kağıtlar ise dümdüz kağıt oluyor. As-, kırmızıya da maviye dönüp, e, asidik bazik olduğunu anlıyoruz. Bu P H kağıtları ise P H'ının kaç olduğunu da anlamamıza yarıyor. Asidik ve bazik ortamdaki P H değerleri yine tekrar edelim. sıfır yedi arasında asit, asitlerde H O H'tan büyük, bazik yedi on dört arası bazik, O H H'tan büyük, tam yedi ise eşit, H ve O H'ın miktarı birbirine eşittir. Ee, işte görüyorsunuz asit ve bazlarda asitler kırmızıya doğru, bazlar maviye doğru gidiyor. Bir örnek vermiş. Oda koşullarında, yani yirmi beş santigrat derece ve bir atmosfer basınçta, bu oda koşullarıdır. Sulu çözeltileriyle ilgili H iyonu O H iyonun sayısı eşitse P H değeri yedidir. Doğrudur, nötrdür. H iyonu derişimi arttıkça P H değeri de artar mı? Yanlıştır. H iyonu derişimi arttıkça asitlik artar. Asitlik arttığında da P H yediden küçük olur. Daha da küçülür. P H değeri azalır. Yanlış oldu. O H iyonu sayısı H iyonu sayısından büyükse, yani bazsa P H yediden büyük müdür? Evet, bazsa P H yediden büyüktür. Cevabımız Diyarbakır şıkkıdır. Devam edelim arkadaşlar. Asit bazların nötrleşme tepkimesini burada genel bir ifadeyle yapmış. Asit bazlar nötrleşirse tuz ve su oluşuyor arkadaşlar. Suyu oluşturan şey asitten gelen H artı ile bazdan gelen O H eksi iyonları birleşip suyu oluşturuyor. Yazma denklemi ya da oluşan formülü nasıl yazacağız? Bir asit ya da baz gördüğümüz zaman su çıkacaksa önce H ve O H'ı su çıkarmak için birleştiriyorsunuz sayısına bakmadan. Sonra geri kalan iyonları, artı ve eksi iyonları, burada klor eksidir, yan yana yazıyorsunuz. Sonra yükleri çaprazlıyorsunuz. Sonra da denkleştirme yapıyorsunuz arkadaşlar. En son durumda H sayısıyla O H sayısının birbirine eşit olması gerekiyor. Tam nötrleşme tepkimesinde burada bilgi verilmiş. İlle ortam nötr olmak zorunda değil. Asidin ya da bazın kuvvetli olup olmaması ile ilgilidir. Kuvvetli asitler neler? H C L, H B R, H I, H N O üç ve H iki S O dört kuvvetli asit, H F, H iki S, H iki C O üç ve asetik asit zayıf asit. Kuvvetli bazlar şunlar arkadaşlar. Zayıf bazlar da bunlar. Bunları ezbere bileceksiniz. Yani hangisinin kuvvetli, hangisinin zayıf olduğunu ezbere bileceksiniz arkadaşlar. Kuvvetli asitle kuvvetli baz nötrleşirse tuz nötr olur. Kuvvetli asitle zayıf baz nötrleşirse tuzumuz asidik olur. Çünkü kuvvetlinin özelliğini gösterecektir. Zayıf asitle kuvvetli baz nötrleşirse oluşan tuz bazik tuz olur. Çünkü dediğim gibi kuvvetlinin özelliğini göstermeli tuzumuz. Devam edelim arkadaşlar.
Burada bir örnek daha vermiş. Dikkat ederseniz H iki C O üç karbonik asitle sodyum hidroksit reaksiyona sokmuş, tuz ve su oluşturmuş. Buradaki önündeki katsayıları girenlerin molleriyle ilgili bir mol H iki C O üç reaksiyona girmiş, iki mol N A O H ile reaksiyona girmiş, yani sodyum hidroksitle. Şurada bir reaksiyon ifadesi olmalı. Sodyum karbonat tuzu oluşmuş ve su çıkmış. bir mol sodyum karbonat oluşmuş ve iki mol, e, su çıkmış. Ve bir olay nötrleşme tepkimesidir çünkü su çıkmıştır. Yalnız burada oluşan şu tuz nötr tuz değildir. Neden nötr tuz değildir arkadaşlar? N A O H kuvvetli bazdır arkadaşlar. E, H iki C O üç ise zayıf asittir. E, kuvvetli olanın özelliğini göstereceği için tuz, oluşan tuzumuz bazik bir tuzdur. Ve bu tuzun sulu çözeltisi de pH'i yediden daha büyük olacaktır. Çünkü bazik özellik gösteriyor. Burada bilgiler verilmiş gençler, ne kadar mol su çıkaracağı ile ilgili temel bazı kurallardan bahsetmiş. İşte H bir tane, O H bir tane ise bir mol su çıkacak. iki H, iki O H varsa şuradan katsayısını görüyorsunuz. iki su çıkacak. üç H, üç O H girerse üç su çıkacak. Bu şekilde bir sınırlama ya da bir kodlama yapmış kendince. Zaten nötrleşmede H ve O H birleşip su oluştuğu için sayıların mutlaka birbirine eşit olması gerekiyor. Ama ben bu formülü nasıl yazacağım diye ya da bu denklemi nasıl yazacağım diye soracak olursanız kuralı da şu arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. H iki S O dört ile sodyum hidrok, pardon ikiyi yazmayalım. Diyelim ki size sodyum hidroksit reaksiyona sokun, oluşan denklemi yazın diye sorabilir öğretmeniniz. Burada yapacağınız şey, asit baz tepkimesi olduğu için bu asit bu baz, hemen su çıkarıyorsunuz arkadaşlar. H iki O yazıyorsunuz. Hiç değerine bakmadan. Sonra geri kalanları H ve O H gittiği için geri kalanları yan yana yazıyorsunuz bakın. Na, S O dört iyonları ile beraber S O dördün yükü eksi iki, sodyumun yükü artı birdir. Sonra bu yükleri çaprazlıyorsunuz. Bunu buraya gönderdiğiniz zaman Na iki S O dört olur. Zaten bir gelmesine gerek yok buraya. Sonra da denkleştiriyorsunuz gençler. İki tane sodyum girmiş, bir tane sodyum girmiş burada. Hemen başına iki yazıyorsunuz, denkleşmiş oluyor. Bir tane kükürt girmiş, bir tane kükürt çıkmış, problem yok. İki hidrojen burada, iki hidrojen de burada var. dört hidrojen çıkmış. Hidrojen sayısını eşitlemek için buraya iki yazıyorsunuz. Oksijen sayıları da altı altı giren çıkan olduğu için denklemimiz denkleşmiş oluyor.
Özel bir durum vardı hatırlıyorsanız, susuz bazımız vardı N H üç. N H üç bazının asitlerle tepkimesinden su çıkmıyor. Çünkü susuz bazda oksijen yok, su çıkamıyor. Sadece tuz oluşuyor arkadaşlar. Onun için bu tepkimeye nötrleşme tepkimesi değil, asit baz tepkimesi olarak adlandırıyoruz. Devam edelim. Asit baz tepkimeleri nasıl takip edilir? E, derişimi bilinen asit ya da baz kullanılarak derişimi bilinmeyen baz ya da asidin derişimini nötralleşme tepkimesiyle tespit etmeye titrasyon denir. Yani bilmediğiniz bir asit ya da bazın derişimini bulmaya titrasyon deniyor. Nötralleşmeden yardım alıyoruz burada. Nötralleşmede de renk değişimi bizim için önemli olduğu için indikatörlerden bunu kullanıyor. İndikatörleri burada bolca kullanıyoruz. Şeklimizde görüyorsunuz gençler. Asidik ya da bazik olan günlük hayatta kullandığımız maddeler ve yiyecekler var. Test sorularınızda karşınıza çıkacaktır. İşte kabartma tozu bazdır, hidro-, sodyum hidroksit, kalsiyum hidroksit bazdır, çamaşır suyu bazdır, deniz suyu bazik özellik gösteriyor, işte süt asidik özellik gösteriyor, sirke asit, limon asit, mide asit, tuz ruhu asit şeklinde devam ediyor. Asit bazın gündelik yaşam açısından önemi neler? Asitlerin bazların günlük hayatta kullanıyoruz ve bunların içinden, e, etkileşimde en önemli olanı asitlerin metalleri aşındırmasıdır gençler. Asitler, e, aktif metallerle reaksiyona giriyorlar ve hidrojen gazı çıkarıyorlar. Yani metallere etki ediyorlar asitler, hidrojen gazı açığa çıkarıyorlar. Yani aşındırabiliyorlar. Asitlerin etki etmediği metaller de var. Örneğin H B R kalsiyumu etki ediyor ve H iki çıkarıyor. Nitrik asit alüminyumu etki ediyor, H iki çıkarıyor. Hepsinde dikkat ederseniz H iki çıkıyor. Metalin cinsine bağlı değil bu. Sadece çıkan H ikinin miktarları değişik oluyor, görüyorsunuz. Onun haricinde her şey aynı. Hiçbir asitle tepkimeye girmeyen metallere soy metaller deniyor gençler. Altın ve platin tam soy metal oluyor. Bunlar hiçbir şeyle, ne asit ne baz, hiçbir asit bazla reaksiyona girmiyorlar gençler. Onun için altın ve platin çok değerli metaller olarak geçer gençler. Çünkü hiçbir reaksiyona girmedikleri için ne akıyorlar, ne kokuyorlar, ne paslanıyorlar, ne çürüyorlar, hiçbir şekilde bozulmuyorlar. Yani altını gömdüğünüz zaman bin yıl sonra yine altın olarak alabiliyorsunuz. Ama demiri gömdüğünüz zaman bin yıl sonra hiçbir şey bulamayabilirsiniz. Bazı asitler özel yarı soy metaller denilen metallere de etki edebiliyorlar. Yarı soy metaller neler? Gümüş, bakır ve civa. Bunlara da yarı soy metaller deniyor gençler. Bu metallere normal asitler etki etmez. Örneğin şurada bir denklem verilmiş. Bir yarı soy metale H C L asit etki etmez. Hangi asitler etki ediyor? İki tane asidimiz var. Nitrik asit ve sülfürik asit. Yani kezzapla zaç yağı dediğimiz oksi asitler var, oksijenli asitler. Bunlar bu yarı soy metallere etki edebiliyor arkadaşlar. Yalnız bunlara etki ederse bu asitler hidrojen gazı çıkarmıyor. Bir önceki belirttiğimiz yarı soy metallerle aktif metaller birbirinden farklı. Aktif metallerde hidrojen gazı çıkarken bunlarda hidrojen gazı çıkmıyor. Ne gazı çıkıyor? N O gazı çıkıyor. İşte H iki S O dört ile reaksiyona girersem S O iki gazı çıkıyor. H N O üçün derişiyle reaksiyona sokarsam N O iki gazı çıkıyor. Ama H iki gazı açığa çıkmıyor. Devam edelim. Önemli bir nokta arkadaşlar, bu yarı soy metaller karşınıza çok çıkacak. İşte bir reaksiyonu daha vermiş. Nitrik asidi gümüşle reaksiyona sokmuş ve N O gazı açığa çıkarmış. İşte gümüşler zamanla tepkimeye girerek kararabilir. Aşınıp bu asitleri gümüşlere dokundurduğunuz zaman onları aşındırabilir. Kullanılmaz hale getirebilir. Bu asitlerle gümüşlere bile dokunmamamız gerekiyor. Bununla ilgili bir soru sormuş arkadaşlar. Tuz ruhu güçlü bir asit biliyorsunuz. Hangi metalden yapılmış kapta saklanabilir? E, kapta saklanabilmesi için metalin asitle reaksiyona girmemesi lazım. Hangi metal bu asitle reaksiyona girmez diyor. Normal aktif metaller magnezyum, çinko, alüminyum ve demir aktif metaldir. Bunlar asitle reaksiyona girer bütün asitlerle. Onun için bu asidi bu kaplarda saklayamazsınız. Ama ya, bakır yarı soy metaldir. Yarı soy metaller oksijensiz asitlerle reaksiyona girmez, saklayabilirsiniz. Doğru cevabımız Edirne şıkkı olacak arkadaşlar. Bir bilgi daha var burada arkadaşlar. Asitler genellikle cam ya da plastikten yapılmış kaplarda saklanabilir. Ancak zayıf asit olmasına rağmen H F, bu önemlidir, camda saklanamıyor. Çünkü cama etki eden asit H F asididir. Zayıf olmasına rağmen cama etki ediyor. Onun için cam ve porselen kaplarda hidroflorik asidi saklayamıyorsunuz. Asitlerin suda çözülmesi egzotermiktir gençler. Yani ısı veren bir tepkimedir. Onun için e, asit çözeltileri hazırlarken ya da asitle çalışırken dikkat etmeniz gereken nokta, asidin üzerine kesinlikle su ilave etmemeniz lazım. Yoksa patlama ya da sıçrama olabilir. Çözelti hazırlarken asit üzerine su ilave etmemeli, su üzerine asit ilave etmelidir. Çünkü asit üzerine su ilave edince çok aşırı ısınıyor ve patlama ihtimali olabiliyor. O da e, ellere, cilde, yüze, göze zarar verebiliyor arkadaşlar. Burada bir soru var arkadaşlar. Asitlerle ilgili aktif metallerle etkileşerek H iki gazı açığa çıkarırlar mı? Doğrudur. Tüm asitler cam kaplarda saklanmalıdır. H F asiti var. Onun için tüm asitler dediği için bu şık yanlıştır. Boş kaba önce asit sonra su ilave edilerek çözelti hazırlanmalıdır. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Asidin üzerine su konmamalı. Suyun üzerine asit ilave edilmelidir. Yanlış olanları soruyor. iki ve üçüncü şıkkımız yanlıştır arkadaşlar.
Bazların reaksiyonlarından bahsetmiş gençler. Bazılar sadece amfoter metallere etki ediyorlar gençler. Amfoter metaller neler? Onlar da çinko, alüminyum, kalay, krom ve kurşun elementleri amfoter metaller olarak gözüküyor ve sadece bazılar bu metallerle etki ederler. Diğer metallere etki etmiyorlar. Etki ettiklerinde de gençler asitlerde olduğu gibi hidrojen gazı açığa çıkarıyorlar. Hidrojen gazı açığa çıkardığını bilmeniz yeterli. Örneğin bu bir amfoter metal bazla etkiye etkileşti, hidrojen gazı açığa çıkardı. Yalnız burada bir e, ayrıntı daha var. E, sadece kuvvetli bazlar amfoter metallerle reaksiyona giriyor. E, zayıf bazlar reaksiyona girmiyor. Örneğin şuradaki demir amfoter metal değildir. Olmadığı için de K O H'la tepkimeye falan girmiyor. Böyle bir özellik var gençler. Amfoter metalleri aklınızda tutmak açısından bir tekerleme söyleyecek olursak, zengin cariye alanın, zengin cariye alanın sonu pis biter. Yani şöyle yazabilirsiniz. Zengin cariye alanın sonu pis biter. Böyle kodlayabilirsiniz aklınızda kalması açısından arkadaşlar. Bir bilgimiz var. Amfoter metallerin oksitleri ve hidroksitli bileşikleri de amfoter özellik gösterir diye. Yani bir alüminyum oksit de amfoter özellik gösteriyor. Ha bu arada amfoterin özelliği ne? Amfoter hem asitlerle hem bazlarla reaksiyona giren maddelere amfoterler deniyor. Bunların oksitleri de amfoter özellik gösteriyor. Hem asit hem bazla reaksiyona girebiliyor. Aşağıdakilerden hangisi hem asit hem bazlarla tepkimeye verilen maddelerden biri maddelerden değildir diye bir soru var arkadaşlar. Yani amfoter değildir diyor soruyor. Çinko amfoterdi zaten, zenginden aklımızda kalacağız. Oksiti de amfoterdir. Alüminyum da amfoterdir. Hidroksiti de çinkonun amfoterdir. Ama magnezyum amfoter bir metal değildir arkadaşlar. Devam edelim. Bir başka örneğimiz var arkadaşlar. Yapılan aşağıdaki kaplardan hangisi içerisindeki çözelti ile tepkime vermiyor? İçindeki çözelti metallerle tepkime vermiyor. Magnezyum aktif metaldir, asitlerle tepkime verir. Soy metaldir, yarı soy metaldir, oksijensiz asitlerle tepkime vermez. Yarı soy metaldir, oksijenli asitlerle tepkime verir. Bazdır, amfoter metaldir, tepkime verir. Asittir, yarı soy metal, şey düzeltiyorum. Asit olan bu, yarı soy metalle tepkimeye girebilir oksijenli asit olduğu için. Vermeyen kim oldu? Bursa şıkkı tepkime vermiyor. Dolayısıyla da bu kapta bu asiti saklayabiliyorsunuz.
Devam edelim arkadaşlar. Burada ifadeler var. Tuz ruhu ve kezzap e, kireci çözme özelliğinden dolayı temizlik maddesi olarak kullanılabiliyor. Yalnız burada tuz ruhuyla çalışırken annenizin dikkat etmesi gerekiyor. Kapalı mekanlarda tuz ruhuyla çalıştığınız zaman açığa çıkaran, çıkan gaz zehirlici özelliğinden dolayı e, ciğerlere zarar verebiliyor. Çok fazla kullanılmaması gerekiyor. Kostik soda, süt kostik deniliyor. N A O H, potas kostik, K O H, sönmüş kireç, kalsiyum hidroksit gibi bazlar saç ve deri atıkları ile tıkanmış olan lavaboları açmada kullanılıyor yağlarla etkileştiği için. Yalnız bu asit bazları kullanırken dediğim gibi atık su tesisatının bu tür malzemelerden yapıldığına dikkat ediniz. Yani, e, plastikten yapıldığına dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa onları da aşındırıp delebiliyor. Asitler gençler karbonatlı bileşiklere etki ederek karbondioksit gazı açığa çıkarır diyorduk. İşte burada da olayın denklemi verilmiş. Onun için asitler, asitli temizleyiciler karbonat yani mermer içeren yerlere döküldüğü zaman onu tahriş edebiliyor. Tezgahta mermer kestiğiniz zaman annenizden dayak yemenizin nedeni budur. Çünkü tezgahtaki mermer kalsiyum karbonattır. E, limondaki sitrik asit onu aşındırıyor. E, hem rengini bozuyor hem aşındırdığı için pürüzsüzlüğünü gideriyor. Açığa da karbondioksit gazı açığa çıkarıyor. Onun için mermerde limon kestirilmez. Altıncı örneğimiz var. Hangisinde açığa çıkan gaz diğerlerinden farklıdır diyor. Tek tek bakalım. Aktif metal normal asitlerle reaksiyona girerse H iki gazı açığa çıkarır. Karbonatlı bileşik asitlerle reaksiyona girerse karbondioksit gazı açığa çıkarıyordu. Denklemi burada zaten var. Benzeri. Aktif metalde asitlerle reaksiyona girerse H iki çıkarır. Aktif metaller asitlerle reaksiyona çıkarırsa H iki çıkarır. Amfoter metal bazlarla reaksiyona girerse yine H iki gazı çıkarır. E farklı gaz çıkaran karbondioksit olduğu için Bursa şıkkımız cevabımız olacak. Devam ediyorum arkadaşlar. Diğer sayfaya bakıyoruz. Evet, anlatımımız bitmiş. Birkaç tane soru çözelim. Birinci sorudan başlayalım isterseniz arkadaşlar. Aşağıdaki maddelerden hangisinin sulu çözeltisine potasyum hidroksit, potasyum hidroksit dediğimiz şey K O H'tır gençler. Bazik bir, e, maddedir. Sudaki çözeltisi ilave edildiğinde nötralleşme tepkimesi gerçekleşmez. Bu bir baz olduğu için nötralleşme asitle olacaktır. Asitle nötralleşme gerçekleştireceği için bütün asitleri çizebilirim. Bunların hepsi asittir gençler ama bu bir bazdır. Bazla baz nötralleşmez. Onun için reaksiyonun doğru cevabı Denizli şıkkı olacak. Devam edelim arkadaşlar. Hatta arkadan bir soru çözelim. on birinci soruya bakalım. Biraz farklı gibi duruyor.
on birinci soru. Süt kostik, zaç yağı, sönmüş kireç. Yukarıdaki maddelerden hangilerinin sulu çözeltilerin oda şartlarındaki pH'i yediden büyüktür? pH'in yediden büyük olması için çözeltinin ne olması lazım? Baz olması lazım arkadaşlar. Hangisi bazik özellik gösterir diyor. Süt kostik dediğimiz şey N A O H'tır. N A O H zaten bir bazdı. Doğrudur. Zaç yağı H iki S O dörttü. Yani güçlü bir asitti. O zaman olmaz. Sönmüş kireç dediğiniz şey gençler kalsiyum hidroksitti. E, bu da bir bazdı. O da olur. Hangisi yediden büyük? bir ve üç yediden büyük. Yani Ceyhan şıkkımız doğru olacak. İkinci testimizden de, öğrenme testimizden de dördüncü soruda bakalım. Yukarıdaki nötralleşme, nötralleşme tepkimesi ile ilgili bir mol H iki S O dört ile iki mol N A O H tam nötrleşme verir. Bakıyorum şunun bir molü ile bunun iki molü nötrleşmiş. Doğrudur. iki mol H iki S O dört ile bunu iki mol alırsanız iki mol N A O H tepkimesinden ortam asidik mi olur? Normalde bire iki girdiği için siz asidi fazla katarsanız ortamda asit fazladan bulunacağı için ortam asidik olur ifadesi de doğru olur. iki mol H iki S O dört ile şundan iki mol alırsanız gençler, üç mol N A O H koyarsanız bu bir mol girdiği zaman iki mol lazım. iki mol girerse dört mol N A O H lazım ki nötrleşme olsun, tam nötrleşme olsun ya da ortam nötr olsun. Ama dört değil üç katmış arkadaşlar. E yine asit fazla geldiği için ortam asidik olacaktır. Ortamın pH değeri yediden büyük olur demiş. Bu ifade yanlış olur. yediden büyük değil, yediden küçük olacaktır. Yanlış olduğu için doğru cevabımız bir ve iki olacak arkadaşlar. Devam edelim. Diğer soruya bakalım arkadaşlar arkadan. onuncu soruya bakalım. onuncu soruda yukarıdaki maddelerden hangileri H C L çözeltisiyle tepkime verir? Bu bir asittir. Asitle tepkime veren maddeler arıyorum. Metal, aktif metaldir. Asitlerle tepkime verir. Metal oksit dediğimiz bir madde var burada. Metal oksitler bazik oksitlerde baz özelliği gösterirler. Onun için asitlerle tepkime verirler arkadaşlar. Üçüncü şıkka bakıyoruz. Karbonat. Karbonatlı bileşikler asitlerle reaksiyona girerek karbondioksit gazı açığa çıkarıyordu. Onun için bu da tepkimeye girecektir. Hepsi asitle tepkime girecek arkadaşlar. Bakıyoruz arkadaşlar. Uygulama testinden var. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruya bakalım. Hangilerinde asit baz tepkimesi gerçekleşir diyor. Baz, K O H bir baz, H N O üç bir asit, asit baz tepkimesi gerçekleşir. Bu bir baz, N H üç, H C L'de bir asit, asit baz tepkimesi gerçekleşir ama nötralleşme tepkimesi değildi, hatırlayalım. Şu bir asitti, bu bir baz, asit baz tepkimesi gerçekleşir. Doğru cevabımız Edirne şıkkı olacak arkadaşlar. Arka sayfadan da bir tane çözelim.
onuncu soruya bakalım arkadaşlar. onuncu soruda hangileri demir, alüminyum ve gümüş metalleri için ortaktır? H C L asidi ile tepkime verir mi? E, demir verir, alüminyum verir ama A G vermez. Çünkü A G bir yarı soy metaldi hatırlıyorsanız. Yarı soy metaller oksijensiz asitlerle tepkime vermiyor. Onun için ortak değil. K O H çözeltisiyle tepkime verir mi? E, K O H bir bazlı, sadece amfoterler reaksiyona verir. Amfoter olan burada sadece alüminyum, diğerleri reaksiyona girmeyeceği için bu da ortak değil. H iki S O dört oksijenli asitti. Hem demir ve alüminyum metaliyle hem de yarı soy metalle tepkime veriyordu H iki S O dört hatırlıyorsanız. Onun için hepsi için ortak olan yalnızca üçüncü şıktır. Doğru cevabımız da B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bu, bu ünitemiz de buraya kadardı arkadaşlar. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.